Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ters trigonometrik fonksiyonları işleyeceğiz. ÖSYM tarafından çok tercih edilen bir kısım değil ama yine bilmemizde fayda var. İlk olarak başlarsak trigonometrik fonksiyonlar her reel sayı aralığında birebir örten değildir diyor arkadaşlar. Bakın değildir diyor. Bu önemli bir bilgi şimdi. Yani her reel sayı aralığında birebir örten değildir. Bundan dolayı sinüs bu bölgede, kosinüs bu bölgede, tanjant burada, kotanjant burada. Bunları anlatacağım. Aralığında tanımlı olarak birebir ve örten fonksiyonlar elde edilir diyor. Çünkü bir fonksiyonun tersinin tanımlı olabilmesi için fonksiyonun birebir ve örten olması şarttır diyor arkadaşlar. Birebir örten olması şarttır. Şimdi biz bu bölgeleri arkadaşlar bir inceleyelim. Şu bölgeleri ben bir şuraya çizeyim. Arkadaşlar sinüs ile tanjant aynı şekilde, kosinüste de arkadaşlar kotanjant aynı bölgelerde tanımlı oluyor. Şimdi sinüs ve tanjantı nerede? Eksi pi bölü 2, pi bölü 2, yani pi bölü 2 şurası 90 derece. Eksi pi bölü 2 yani eksi 90'da burası. Şu bölgede bakın arkadaşlar, şu bölgede tanımlı oluyor sinüs fonksiyonu. Diğeri de şu sinüs ve arkadaşlar tanjant bu taradığım bölgede oluyor tanımlı. Yani şu bölge arkadaşlar düşüneceksiniz. Bu bölge düşünülecek. Tamam mı? Yani bu bölgeye bakmayacaksınız. Şimdi bu ne demek? Bu ne anlama geliyor? Şimdi diyelim pozitif ya sinüs. Sinüs bir de burada pozitif. İşte bu bölgede pozitif değerine bakmıyorsunuz. Sadece hangi bölgesine bakıyorsunuz? Bu bölgesine. Ya da sinüsün negatif olduğunu gördün. Sinüs nerede negatif? Sinüs bir bu bölgede negatiftir. Bir de bu bölgede negatiftir. İşte sinüs değerine gidip de bu bölgede açı olaraktan bulmuyorsunuz. Hangi bölgede bakacakmışsınız? Şu dördüncü bölgede sinüse bakacakmışsınız. Ya da arkadaşlar tanjant, sinüs tanjant bu şekilde. Kotanjantla kosinüs de 0 ve pi aralığında bize denmişti. Bakın burada 0 pi aralığı ve 0 pi aralığı kosinüs ve kotanjant için. Demek ki arkadaşlar kosinüs ve kotanjant için de yine üst tarafta bakacaksınız. Mesela kotanjant bir burada negatif olur, bir de burada negatif olur arkadaşlar kotanjant. Ama buraya bakmayacaksınız. Nereye bakacakmışsınız? Negatif olduğu bölgeyi bu taraf olarak alacaksınız. Ark'la gösterilir bir fonksiyonun tersi. Yani fx sinüs x ise f'in tersi demek arc sinüs demektir arkadaşlar. Arc kosinüs ya da arc tanjant, arc kotanjant demektir. Şimdi arc sinüs fonksiyonu ile ilk olaraktan başlayacağız. Şimdi arkadaşlar ben buraya geçmeden kendim size bir şey anlatmak istiyorum. Bir boşluk bir bölge ayarlayalım. Orada anlatayım. Şimdi şurada mesela ben bu işi size anlatayım ne olduğunu. Şimdi diyelim ki sizin elinizde arkadaşlar bir fx fonksiyonu olsaydı. Fx eşittir y fonksiyonu.
Bu adam arkadaşlar sizin neyiniz olacaktı? Tanım kümeniz. Şu y dediğimiz adam da bizim neyimiz arkadaşlar? Değer kümemiz. Şimdi eğer fonksiyonun tersini alsaydınız, bakın normalde sizin f fonksiyonunuz nasıl tanımlanırdı? Şurada bir a, burada bir b. Buradan buraya arkadaşlar bir f fonksiyonu tanımlayabilirdik. Tersi buradan buraya götüren fonksiyondu. Fonksiyonun tersi de buranın elemanı buraya götürürdü. Yani x eşittir mesela f üzeri eksi 1 y olaraktan tanımlanırdı. Değer kümesinin elemanını alıp kiminle eşlerdi? Tanım kümesinin elemanıyla eşlerdi. Şimdi arkadaşlar bizim de sinüs ifademiz ne? Sinüs alfa gibi bir ifade eşittir mesela bir k'ya. Sinüs alfa eşittir k. K dediğimiz kimle kimin arasında? Şurası alfa dediğimiz arkadaşlar 0 ile 360 arasında bir açı. K dediğimizde eksi 1 ile 1 arasında bir değer demiştik hatırlıyorsanız. Şimdi sinüsü diğer tarafa gönderirsem alfa eşittir arc sinüsü olaraktan gidecek. Arc sinüs k. K eksi 1 ile 1 arası. Demek ki arc sinüsün içine kim giriyormuş? Eksi 1 ile 1 arasındaki bir ifade giriyor. Bu arc sinüs komple de bir neye eşit oluyor? Açıya eşit oluyor. İşte arkadaşlar sizden öğrenmenizi istediğim şey şu. Arc sinüs gördüğünüz yere bu bir açıdır diyorsunuz. Alfa açısı diyorsunuz, geçiyorsunuz. Yani not yazıyorum. Arc görülürse bu bir alfa açısıdır denir arkadaşlar. Tamam, arc görülürse bu bir ne diyecek misiniz? Ha, bu bir alfa açısı. Nasıl bir açı? İşte sinüsü k olan bir açı diyeceksiniz. Ondan sonra da %90 ihtimalle bir üçgen çizip işte o açıyı, o alfayı üçgende yerine yazıp sinüs değerlerini yerleştirip sonuca gideceksiniz. Genel olarak ters trigonometrik fonksiyon yaptığımız işlem bu. Yani fonksiyon kadar zor değil. Fonksiyonun tersi biraz daha zordur. Trigonometrik fonksiyonun tersi bize direkt bir açı verdiği için işlemlerimiz çok düzgün bir şekilde geliyor. Şimdi arc sinüsü anlatıyorduk. Arc sinüs kimle kimin arasında? Eksi pi bölü 2'ye pi bölü 2'den, yani sinüs fonksiyonu eksi 1 1 aralığına tanımlayan fonksiyon olsun. Arc sinüs de tam tersi olacak o zaman. Eksi 1'e 1'den alacak. Kiminle kimin arasına götürecek? Eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 arasına götüren fonksiyona biz ne diyeceğiz? Arc sinüs fonksiyonu diyeceğiz. Buralar çok kafanızı karıştırmasın. Ne demiştik arkadaşlar? Pi bölü 2 ile eksi pi bölü 2 ya birinci bölge ya dördüncü bölge. Pozitifleri birinci bölgede, negatifleri de arkadaşlar dördüncü bölgede kabul edeceğiz. O zaman başlayalım.
Mesela arc sinüs 1. Arc sinüs 1 nedir arkadaşlar? Gerçekten 90 derecede sağlanacağı için pi bölü 2 eşittir. Ya da arc sinüs 1 bölü 2'yi düşünelim. Şimdi 1 bölü 2 kaç derecede geliyor normalde arkadaşlar? 30 derecede gelir sinüste. Demek ki bu ifade pi bölü 6. Pi bölü 6 da zaten 30 derecedir. Ya da sinüs ne zaman kök 3 bölü 2 olur? 60 derecede. İşte sonuç 60 derecede diyeceksiniz. Bakın arc sinüs demek size bir açı demektir. Bu bir açı tanımı değil mi? Evet. Demek ki arc sinüs demek bir açı demekmiş. Şimdi bu negatifleri kontrol etmeyi öğreteceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuna bakarsınız. Bu sinüs 1 bölü 2 kaç derecede alıyor? 30 derecede alıyor. Şimdi hemen bir bölge çiziyorum. 30 derece ama sinüste hangi bölgelere bakıyordum? Ya birinci bölgede bakıyordum ya da arkadaşlar dördüncü bölgede bakıyordum bakacaklarıma. O zaman negatifse dördüncü bölgede bakacağım. Dördüncü bölgede 30 derecelik bir açı alıyorum arkadaşlar. 30 derecelik bir açı alıyorum. Bunun esas ölçüsü nedir? Esas ölçüsü o zaman eksi pi bölü 6, yani kim? Eksi 30 olur dersiniz. Bu kadar arkadaşlar. Yani kök 2 bölü 2 45 derecede alıyorsa o zaman bu ifade eksi 45'e gider diyorsunuz. Çünkü bu bölgedeki negatifine bakıyorsunuz sadece. Ya da eksi 1'e bakarsak eksi 1'i sadece arkadaşlar eksi 90'da, yani aslında kimde alıyor? 270'te. Bunların esas ölçüleri sorulursa tabii ki gider. Yani bunun esas ölçüsü 330'dur ya da bunun esas ölçüsü 315'tir diyebilirsiniz. Arc sinüs 0 gelirse 0, 0 derecede geliyordu arkadaşlar. Yani bu derece olan 0 yalnız, buna dikkat etmek gerekir. Bu normal sayı değeri olan 0, bu derece olan 0'dır. İkisini birbirine karıştırmayalım. Arc kosinüs fonksiyonuna gelirsek aynı şeyler bunun için de geçerli. Sadece pozitifleri birinci bölgede, negatifleri de ikinci bölgede bakacaksınız. O zaman yine bunda da kontrolümüzü yaparsak 1 bölü 2 kosinüs 60 derecede alırdı. O zaman bu 60 dereceye eşit olacak. Yani pi bölü 3. Şimdi bunun negatifini inceleyelim. Şimdi arkadaşlar kosinüs 1 bölü 2'yi nerede alır? Kosinüs arkadaşlar 1 bölü 2'yi kaç derecede alırdı? 60 derecede alırdı. Ama kosinüste negatifi kaçıncı bölgede bakıyorduk? İkinci bölgede bakıyorduk. Burada bakacaktık. O zaman burada şöyle bir 60 derecelik açı alıyoruz arkadaşlar. Demek ki bu 60 derecelik bölgede gelecek. Ama bunun esas ölçüsü baktığımızda şuradaki 120 derece gelmesi lazım. Yani kim? 180 eksi 60'tan 120 gelmesi gerekir. Demek ki arc kosinüste negatif bir açı varsa açıyı buluyorsun 60'ı. 180 eksi 60 diyorsunuz arkadaşlar. Yani pi eksi pi bölü 3 diyorsunuz. 2 pi bölü 3 zaten 120 eşittir. Ya da mesela kök 2 bölü 2'ye bakalım. Bu 45 derecedir. Yani pi 180 eksi 45 diyorsunuz. Yani kime gidiyorsunuz? 135'e gidiyorsunuz. Bu işe arkadaşlar dikkat edeceğiz. Kosinüs ne zaman 0 oluyordu? 90 derecede 0 oluyordu.
Kosinüs ne zaman eksi 1 oldu arkadaşlar? 180 derecede eksi 1 oldu. Yani pi'de eksi 1 oluyordu dersiniz. Şimdi gelelim arkadaşlar arktanjant fonksiyonuna. Arktanjant fonksiyonu içinde arkadaşlar yine aynı şeyler geçerli. Yine aynı şeyler geçerli. Yine nerede bakacaksınız arkadaşlar? Negatifine şu bölgelerde bakacaksınız. O zaman 1'i kaç derecede alıyor? 45 derecede. İşte burası direkt 45. Eksi 1'i 45 derecede alır 1'i ama eksi 45 derece olarak bakacaksınız. Yani esas ölçüsü bakımından 315 dereceye gidersiniz. Tanjant 0 derecede 0 oluyordu. Kök 3'ü nerede alıyordu arkadaşlar? Kök 3'ü 60 derecede alırdı. O zaman bu da eksi 60 derece olaraktan bulunabilir. Bu şekilde arktanjantın içi negatifse de dediğim gibi şu tarafa doğru alıyorsunuz. Şimdi gelelim artık sorularımızı incelemeye. Belli kalıp sorularımız var. Bakın arkadaşlar hiç zor bir şey değil. Kotanjantın içinde ark sinüs var. Diyorsun ki ya bu ark sinüs bir alfa açısı benim için. Hemen arkadaşlar bu açıyı bir dik üçgene yerleştiriyoruz. Sinüsün açı değeri neymiş? 3 bölü 5. Yani karşısı 3, hipotenüsü de arkadaşlar 5'miş. O zaman bu adamın komşusu kaç çıkacak bize? 4 çıkacak. Şimdi artık bu ifade içi alfa olduğu için direkt kotanjant alfaya dönüşmedi mi? Şimdi bu alfaya bakaraktan kotanjant alfayı bulalım. Komşu bölü karşıdır. Yani komşusu 4, karşısı 3. İşte bu kadarlık bir olay arkadaşlar. Bakın bu kadarlık bir olay. Tamam, ark sinüsü görünce bu bir alfadır diyorsunuz. Bu kadar. Ya da şu örnek 7'ye bakalım. Bu adamın içi arkadaşlar bir alfa. O zaman bir yine dik üçgen çiziyorum. Bu alfa derece arkadaşlar karşısı 2 kök 2'ymiş. Paydası 1 olduğu için komşusu 1. Hipotenüsü de arkadaşlar 3 olarak buluruz. Artık bu ifade bana kosinüs alfayı soruyor. Kosinüs alfa komşu bölü hipotenüsten 1 bölü 3 olaraktan bulunur deriz. Bu kadarlık bir bilgi arkadaşlar. Tamam. Buraya gelelim. Buraya gelelim. Bakın içinde arkadaşlar şu 270 derece. Bakın şu 270 derece. Bu da bir alfa. Yani aslında soru kotanjant 270 eksi alfayı soruyor bana. Şimdi 270 dönek açı diye anlatmıştım. Bunu tanjanta çevirir. Yani tanjant alfa. İşaret bakarsam da 270'ten açı çıkarırsam buradayım. Eksinin eksiye bölümünden artı tanjant alfayı bulmam lazım. Önce bir alfayı üçgende yazalım. Karşısı arkadaşlar sinüsün karşısı 5, hipotenüs 13. O zaman buraya 12 kalacaktır. Şimdi bana tanjant alfa lazım.
Tanjant alfa nedir arkadaşlar? Karşı bölü komşu. Yani 5 bölü 12 ama pozitif 5 bölü 12. Şimdi işaretlere dikkat etme zamanı. Artık yeni yeni sorularda işaretlere dikkat edeceğiz arkadaşlar. Mesela şu soruya gelelim. Burası arkadaşlar bir alfa açısı. Burası bir alfa açısı. Alfayı dik üçgende yerleştirirsem karşısı arkadaşlar kök 3, hipotenüsü 2. O zaman buraya da 1 kalacaktır. Yalnız bu alfa açısı şimdi kosinüs alfaya dönüştü ya. Bu kosinüs alfa hangi bölgede oldu arkadaşlar? Hangi bölgede oldu? Sinüs nerede negatif veriyordu bana? Dördüncü bölgede negatif veriyordu. Bu anlaşıldı mı? Demek ki kos alfayı bulduğumda benim o bölgemdeki kosinüs değeri yalnız pozitife bakıyor. Pozitife bakıyor. O yüzden kosinüs alfa komşu bölü hipotenüsten direkt kime eşit olacak? 1 bölü 2'ye eşit olacak diyebiliriz. Yani bu alfa şu bölgede bir açı, şu bölgede bir açı. O bölgedeki bir açının kosinüs değeri bize pozitif sonuç verir. Bu da anlaşılmıştır inşallah. Şu soruya gelelim. Ark kosinüs 0. Bu hangi açı? Kosinüs ne zaman 0 oluyordu? 90 derecede 0 oluyordu değil mi arkadaşlar? Kosinüs ne zaman 0 oluyordu? 90 derecede 0 oluyordu. Buraya gelirsek kosinüs bir kere şu kök 3 bölü 2'yi kosinüs 30 derecede alır. Ama bu eksi 30 olacağı için 180 olan bölgede bakmam gerekiyor. Yani şöyle alalım. Şurada bir 30 derece, yani 180 eksi 30. Burası arkadaşlar. Kosinüste ne oluyor demiştik? 180 eksi 30'a dönüyor demiştim. Yani tanjantın içinde bir arkadaşlar 90 derece var. Bir de şuradan 150 derece var. İkisinin toplamı tanjant 240 olur. Bu da arkadaşlar tanjant 180 artı 60'tır. 180'e biz ne demiştik arkadaşlar? Delikanlı açı değiştirmezdi. Tanjant 60 olurdu ama işarete bakmam lazım. 240 bu bölgede, eksinin eksiye bölümünden artı tanjant 60. Üçgende arkadaşlar 60'ın karşısında kim var? Kök 3 var. O zaman karşısı kök 3, komşusu 1 olduğu için tanjant 60'ı kök 3 olaraktan bulabiliriz. Bu da bu şekilde bir soruydu. Yine buna bakalım. Burada arkadaşlar bir alfa açısı aslında. O alfa açısını çizersem alfa karşısı arkadaşlar 3, hipotenüs de 5 olur. O zaman bunun arkadaşlar komşusu 4 gelecektir. Şimdi bu bölgedeki bir açı, negatif olan açı nerede karşıma gelir? Bu tarafta karşıma gelir. Yani 4. bölgede bir adam bu. Şimdi adam benden arkadaşlar tanjant alfayı istiyor. Bu bölgede olan bir açının, bakın bu bölgede olan bir açının tanjant değeri de negatif çıkar değil mi? Eksinin artıya bölümünden eksi gelir. Tanjant alfa ne? Karşı bölü komşudan dolayı tanjant alfa değerim 3 bölü 4 olur. Ama negatif 3 bölü 4 olur. Buna dikkat edeceğim. Yani bu bir açı değeri. Bu açı değeri bu bölgede, yani 4. bölgede olan bir açı değeri. Bana tanjant o açı değeri lazım. Tanjant da bu bölgede negatif olduğu için sonuç negatif.
Değer olarak da karşı bölü komşusuna bakarsınız. Yani eksi 3 bölü 4 olaraktan bulunabilir. Buraya gelirsem de yine arkadaşlar şurası bir alfa açısı. Şurası bir alfa açısı. Yani değer kotanjant pi eksi alfaya döndü. Pi değiştirmezdi. Kotanjant alfa olarak korurdu. Ama arkadaşlar bu nerede oluyor? Şu üçüncü bölgede çıkıyor karşıma. Pardon, ikinci bölgede çıkıyor. Artının eksiye bölümünden bu ifade bir kere eksi kotanjant alfa oldu. İlk olarak bunu gördük. Şimdi alfayı yerleştirirsem alfada tanjant karşısı 1, komşusu arkadaşlar 2. Hipotenüsü de kök 5 olarak bulurum. Şimdi bu alfa nerede bir açı? Bu alfa nerede bir açı? Negatif olduğu için dördüncü bölgede bir açı. Şimdi bana kotanjant alfa lazım. Kotanjant da orada kendisi de negatiftir. Kotanjant komşu bölü karşıdan 2. Ama nasıl 2? Eksi 2 kotanjant alfa. Bir eksi de önünde var. Eksi ile eksinin çarpımından artı 2 olaraktan bulabilirim. Bakın bu işarete şu pi eksi alfadan dolayı baktım. O ayrıydı. Bir de ark tanjantın işaretine bakmam gerekiyordu. Ark tanjant içi negatif olduğu için dördüncü bölgede. O zaman kotanjant alfa değeri de yine dördüncü bölgede bir adam. Artının eksiye bölümünden onun kendisi de negatif. Bir eksi de dışında var. Eksi ile eksinin çarpımından sonucu 2 olaraktan bulduk. Şimdi farklı biraz soru bakalım. Fonksiyonun tanım aralığını bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar arc sinüs var. Arc sinüsün içi mutlaka eksi 1 ile 1 arasında olması gerekiyordu. Yani içindeki ifade eksi 1 ile artı 1 arasında olmak zorunda. O zaman 2 ile çarparsam her iki tarafı eksi 2 küçük eşittir 3x eksi 1 küçük eşittir 2 olur. Her yere 1 eklersem eksi 1 küçük eşittir 3x küçük eşittir 3 olur. Her yere artı 1 ekledim. Ve arkadaşlar 3'e bölersem eksi 1 bölü 3 küçük eşittir x küçük eşittir 1 olur. Tanım aralığı içindeki x'in aralığıydı. X'in aralığında ne olarak buldum arkadaşlar? Eksi 1 bölü 3'e 1 aralığı olaraktan buldum. Yani arc sinüsün içinin kimle kimin arasında kalması gerekiyor? Eksi 1 ile 1 arasında kalması gerekiyor deriz. Şurada bir soru var. Aşağıdaki fonksiyonların diyor ters fonksiyonlarını bulunuz. Arkadaşlar ters bulmanın yöntemi neydi? Şu a için bir bakalım. Önce fx gördüğümüz yere y yazıldı. Y eşittir kosinüs 2x eksi 3.
Şimdi kosinüs diğer tarafa gitsin. Arc kosinüs y eşittir 2x eksi 3. X'i yalnız bırakmam lazım. 3 diğer tarafa giderse arc kosinüs y artı 3. 2'ye de bölersem doğal olaraktan x'i yalnız bırakmış olabilirim. Son işlem olarak ne yapılırdı? Y gördüğümüz yere x yazılırdı. Yani arc kosinüs x artı 3 bölü 2 burası. X gördüğümüz yere de f üzeri eksi 1x yazılırdı. Bu şekilde arkadaşlar ters fonksiyon bulma işlemi yapıyorduk. Bir de b için de aynı şeyleri yaparsam, b için de aynı şeyleri yaparsam, buraya y dersem arc tanjant diğer tarafa tanjant diye gider. Yani tanjant y eşittir x bölü 2 artı 1 olur. Buradan bir diğer tarafa giderse tanjant y eksi 1 eşittir x bölü 2. 2 ile çarparsam 2 tanjant y eksi 2 eşittir x olur. Burada da y gördüğümüz yere x, yani 2 tanjant x eksi 2 eşittir. X gördüğümüz yere de arkadaşlar f üzeri eksi 1x yazarız. Dolayısıyla f'in tersi bu şekilde alınmış olur. Devam edersek burada da arkadaşlar bir 2011 sorusu var. Yani en son böyle 2011'de çıkmıştı. Yine arc sinüsü verilmiş ve tersi sorulmuş. O zaman şuraya yine bir y desem. Şimdi bu arc sinüs diğer tarafa sinüs diye gider. Şuraya alayım. Sinüs y eşittir İçerideki ifade x bölü 3 artı 2. 2 diğer tarafa gelsin. Sinüs y eksi 2. Bir de arkadaşlar çarpı 3 yaparsak x yalnız kalır. O zaman düzenlediğimizde y yerine x yazarsak sinüs x olur. 3 ile de çarparsam 3 sinüs x çarparsam eksi 6 eşittir. X gördüğümüz yere de f üzeri eksi 1x yazıyoruz. Hangi şıkta var? Bakın C şıkkında aradığımız ifadeyi bulmuş oluruz. 2011'de bu şekilde de bir soru sormuşlardı. Şurada bir sorumuz var. Fonksiyonla birleştirilmiş. F fonksiyonu verilmiş. G fonksiyonu verilmiş. Şu. Arkadaşlar ben bunu görünce size her zaman diyorum ki F'nin içine G2x yazın. O zaman önce bir G2x'i bulalım arkadaşlar. G'de 2x yazıyorum. Yani 1 bölü 3 arc sinüs 2x yazacağım şimdi. 2x bölü 2. İkiler giderse bu ifade 1 bölü 3 arc sinüs x olur. G2x. G2x 1 bölü 3 arc sinüs olur. O zaman yerine yazarsam f'in içine ben 1 bölü 3 Arc sinüs x yazacakmışım. F içine yazılan ne yapıyor? Sinüsün içinde 3 ile çarpıyor içine yazılanı. O zaman yapalım. Sinüsün içinde 3 ile çarpıyoruz. Bu içindeki ifadeyi. Yani 1 bölü 3 arc sinüs x yaptık. 3'ler gitti geriye. Sinüs içinde arc sinüs x geldi. Sinüs ile arc sinüs birbirinin tam tersi. Birbirlerini götürürler o zaman. Geriye sadece x kalır. O yüzden de cevap B şıkkına giderdi. Bu şekilde bir fonksiyon sorusu da gelebilir. Fok gördüğünüz zaman unutmuyorsunuz. F'nin içine G'yi yazıyorsunuz. G2x'i yukarıda buldum. İçine x yazınca arc sinüsün içinde yazıyormuş. Yazdım. 1 bölü 3 arc sinüs geldi. F'in içine bu yazılacak demek ki. F de içine yazılan sinüsün içinde 3 ile çarpıyor. Sinüsün içinde 1 bölü 3 arc sinüsü 3 ile çarptım. Son ifadede x'i bulduk. Bu da arkadaşlar son sorumuz uygulama 8. A 0 ile 1 arasında tamam. Şimdi sinüs x bir a'ya eşitmiş. Arkadaşlar bu adam bir dik üçgende yazarsak x açısının karşısı a, hipotenüs 1. O zaman şu kısma ne kalır? 1 eksi a kare kalır bu kenara. Şimdi arc sinüs alfa 1, hatta arc sinüs alfa direkt kimdir arkadaşlar? Sinüsü atarsak diğer tarafa x eşittir arc sinüs a değil midir? Demek ki arc sinüs a aslında x. Yani adam bana tanjant x'i soruyor. Şurası x olduğu için tanjant x'i soruyor. X açısı belli. Tanjantını bulabiliriz direkt. Karşı bölü komşu. Yani a bölü kök 1 eksi a kare gelir ifade. O da hangi şıkta var? Denizli şıkkında var deriz. Önce sinüs x bir açı olduğu için x açısını yazdım. Karşısı a, hipotenüs 1, a bölü 1. Burası da arkadaşlar Pisagor bağıntısından kök 1 eksi a kare geldi. Arc sinüs a vardı. Sinüsü diğer tarafa atarsam zaten arc sinüs a geliyor. Onu ne olarak verdi bana? İfade x olarak verdi. O zaman ben arc sinüs a yerine x yazabilirim. Yani tanjant x çıktı karşıma. X açısı belliydi. Onun tanjantı direkt bulunabilir. Karşı bölü komşudan a bölü kök 1 eksi a kare geldi. D şık. Arkadaşlar bu şekilde ters trigonometriyi de bitirmiş olduk. İnşallah bir dahaki dersimiz artık toplam fark formülü. Toplam fark formülü işleyeceğiz. Daha sonra yarım açı kaldı. Bir de arkadaşlar trigonometrik denklemler başlığımız kaldı. 3 tane başlığımız kaldı ama bence en önemli 3 başlık. Her yıl toplam fark ya da yarım açıdan bir soru geliyor. Bir soru da trigonometrik denklemden geliyor. 2019'da gelmedi sadece ama ondan önceki her yıl bir tane geldi. Buraları da detaylı bir şekilde işleyeceğiz inşallah. Peki arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.